Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Bootstrap 5 dersimizde tooltip kullanımından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bizim normalde HTML etiketlerinin üzerine geldiğimiz zaman gösteren title bölümünü bu şekilde düzenlemenize yarıyor. Yani bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu nasıl yaparız? Bundan bahsedeceğim. Bunun için burada Bootstrap'ın kendi sitesinde şu component bölümünde zaten bunları görebilirsiniz. Burada zaten kullanmanız gereken class'ları falan söylüyor. Buradan bakıp nasıl yapacağınızı zaten görebilirsiniz. Şimdi bize ilk olarak ne gerekiyor? Burada istediğiniz herhangi bir etiketi kullanabilirsiniz. Ben biraz farklı olması için burada buton kullanmış ama ben mesela bir div kullanmak istiyorum. Bu divin üzerine geldiğimiz zaman tooltip dediğimde bu şekilde, yani şunun üstüne geldiğimiz zaman, şuraya üzerine geldiğim zaman çıkmasını istediğim bir yazı olduğunu söylüyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bize ilk olarak data-bs-toggle özelliğimizi bu şekilde tooltip yapmamız gerekiyor. Bunun dışında bir de data-bs-placement özelliği var. Bunu da default olarak top geliyor ama ben bu şekilde yani belirttim şimdilik. Zaten default olarak top geliyor. Ve title olarak da deneme başlık diyelim. Bu şekilde bir başlığımız olsun. Yani şöyle üstüne geldiğimiz zaman şu gördüğünüz gibi default olarak bu HTML'in kendini gösterdiği bu yazıyı görüyor. Ben bu yazıyı özelleştirmek istiyorum. Bunun için isterseniz direkt sayfanızdaki bütün tooltiplerin gözükmesini istiyorsanız şu kodu almanız yeterli. Bunu kendiniz de yazabilirsiniz. Bunu buradan alıp eklediğiniz zaman şöyle bir görüntü çıkacak. Gördüğünüz gibi aslında şu an geldi. Burada çıkmasının sebebi benim div etiketi kullanmamam dolayı. Yani şu div'e gelip de örnek veriyorum, şuradan bir style vermiş olsaydım. Style'ını, background color'ını şöyle kırmızı verelim. Bu şekilde bir renk vermiş olsaydım gördüğünüz gibi yani şunun üst, aslında buraya geldiğim zaman bu çıkıyor. Tam ortasında çıkıyor. Bunu düzeltmek için de şöyle burayı silelim artık, buna ihtiyacımız yok. Buna bir class verebiliriz. Bizim Bootstrap'ın kendi class'ından. Bunu mesela bir buton gibi gözükmesini istiyorum. Btn primary dersem mavi bir butonum olacak. Şu şekilde üstüne geldiği zaman gördüğünüz gibi deneme başlık çıktı. Şimdi bu bir tane olduğu için bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir tane olduğu için şuna ihtiyacınız yok aslında. Bunu siliyorum. Burada ID üzerinden erişebilirsiniz. ID'si mesela ben diyorum ki tool olsun. Bu tool bir tane olduğu zaman bunu kendim yapabilirim ben diyorum. Geliyorum buraya, diyorum ki ID'si mesela bu tool diye bir tane değişken oluşturalım. Nereye eriştiğimizi daha iyi anlayabilmemiz için. Nokta diyorum, query selector ile diyorum ki ID'si tool olan özelliğe eriş ve diyorum ki bana bir tane bir bootstrap objesi oluştur. Bootstrap objesinin tooltip'ini, yani şu üzerine oluştur. Nerede oluşturacağını soruyor. Diyorum ki bizim tool değişkenime kullan.
Bu kadar basit. Yani demin yaptığımız işte, hatta şöyle bunun çalışmadığını önce bir gösterelim. Yani şu yokken gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde çalışmıyor. Bizim kodumuzu tekrar eklediğimiz zaman şunu eklersek bakalım. Gördüğünüz gibi kendisi çalışıyor. Yani sadece şu iki satır eklemeniz yeterli. Bir tane nerede göstermek istediğinizi soruyor size. Bunu yapıyorsunuz ve şuraya gelip de bunu da çağırabilirsiniz. Bunu bir objeye atayıp da şöyle bir şey de yapabilirsiniz bu arada. Mesela bunu bir deneme diye bir değişkene atamak istiyorum. Denemede bir değişkenim var benim. Ve bunu deneme nokta show dersem sayfa açıldığında direkt gösterecek artık. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yapmama gerek yok. Bizim bir tane daha değişkenimiz olsun. Bunun ismi de tool1 olsun. Ve mesela şu butonumu, yani şu fonksiyonu aldım. Şu an herhangi gördüğünüz gibi gözükmüyor. Bu da hatta şu içerisindeki yazıyı değiştirelim. Tooltip 2 olarak şöyle bir yazımız olsun. Mesela ben şöyle bir şey yaptım. Şuradaki tooltip'e erişiyoruz ya. Bunun ismini 1 yaptım. Şurayı da ID'si 1 olana. Diyorum ki geldim buraya. Tooltip 1 nokta add event listener, yani buna bir liste, yani bir olay eklemek istiyorum. Diyorum ki buna click tıkladığı zaman ne olmasını istiyorum? Virgül dedim, fonksiyon yazacağız. Buradaki fonksiyonu ayrı bir yerde de yazabilirsiniz. Ben direkt bunun içerisinde yazdım. Yani burada çağırıyorum. Şu şekilde yaptım ama artık ben şu butona, yani şuna tıkladım. Şu gördüğünüz gibi burada tooltip burada çıkıyor. Buna tıkladığım zaman da artık bu çıkacak. Gördüğünüz gibi buna tıklıyorum. Bu orada kaldı. Ne yaparsam yapayım gitmiyor. Ne zamana kadar? Sadece üstüne tekrardan gelene kadar. Yani isterseniz buraya gelip bu şekilde de gösterebilirsiniz. Ya da bir olay bir butona atayarak da, yani bir olayı bir butona atayarak da gösterebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Birden fazla olsaydı ne yapacaktık? Yani şöyle bir şeyimiz olmuş olsaydı. Artık şuraya ihtiyacımız yok. Yani şunları silebiliriz. Şunlara da ihtiyacımız yok. Bunların hepsini artık iptal ediyoruz. Şurada bizim ID'lere de artık ihtiyacımız kalmadı. ID'leri silelim. Şunları sildik. Ben bir tane class oluşturacağım. Class'ımız buraya özel olacak. Yani bunlara özel bir class olacağım. BTN üzerinden erişebilirsiniz. Değişen herhangi bir şey yok. Tool diye bir class oluşturdum. Yani BTN de vardı. Benim kendi özel class'larım olduğu için bu şekilde yaptım. Yani kendine özel bir class oluşturdum. Benim class'ımın ismi tool olduğu için şuradaki nokta olarak değiştirmem gerekiyor. Bir de query selector bize tek bir nesne döndürdüğü için bunu bir diziye çevirmemiz gerekiyor. Query selector all olarak çevirmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi bizim şu objelerimiz oluştuğu herhangi bir şeyimiz yok. Butonlarımız da çalışmıyor. Bunun çalışması için bize şöyle bir şey lazım. Kısa olarak tool diyorum nokta for each özelliğini kullanarak buraya geldim, parantezler arasına diyorum ki benim gösterdiği bir özelliğim var. Bunun içerisindekini süslü parantezler ile buraya aktardım ve diyorum ki new bootstrap, yani bana yeni bir bootstrap nesnesi oluştur. Tooltip özelliğini kullanarak benim göster değişkenimi çağır diyor. Bu şekilde bunu oluşturabiliyorsunuz. Yani şunları da şöyle alışkanlık olarak kapattık. Burada herhangi bir işimiz yok. Üstüne geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi hepsi tek tek çalışıyor. Bunların renklerini tabi değiştirebilirsiniz. Bunları göstermiştim. Buraları hızlı bir şekilde geçecek olursak. Kırmızı olsun. Burası da sarı olsun. Ve son olarak da bunu da yeşil yapalım. Success olarak bunları renklendirdik. Üzerine gelince bu şekilde çalışıyor. Yani şu tek bir şu satır kodu yazarak da sayfanızdaki bunlardan yani şöyle 10 tane bile olsa aynı işlem devam edecek. Herhangi bir şey yok. Diğer türlü gördüğünüz gibi. İsterseniz ID üzerinden tek tek de erişebilirsiniz veya da bunları tek tek bir döngüye sokup hepsini tek bir şekilde alabilirsiniz. Bootstrap'ın kendi sitesinde de zaten bunlar bu şekilde oluşuyor. Bunların yönünü değiştirebiliyorsunuz. Şunların birkaçını silelim. Bunları bu şekilde oluşturduk da yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Yönlerini değiştirebilmek için de şuradaki tab özelliğini mesela bu aşağı gelsin. Bu solda çıksın ve bu da sağda çıksın. Gördüğünüz gibi bunların konumlarını değiştirebiliyorsunuz. Tamamen bu şekilde placement özelliğiyle yapabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Son olarak şu üstte çıkan da gösterecek olursak data -bs -html özelliğini true yaparsak mesela burada neyin içine göstermek istedik? Mesela biz bir italik olmasını istiyorsam bu yazının şu şekilde bir i etiketi kullandım. Şöyle üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi bu italik oldu. Mesela bunu false yaparsam ne oluyor? Bir de ona bakalım. False yaptığımızda da gördüğünüz gibi bizim HTML etiketlerini görebiliyorsunuz. True yaptığımızda da gördüğünüz gibi italik bir yazımız oldu. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Konumlarını değiştirebilirsiniz. Burada zaten örnek de var. Üstte, sağda, solda gösterebiliyorsunuz. Bir de HTML etiketiyle gösterebiliyorsunuz. Bunlar tamamen kullanım özellikleri. Burada Sass CSS'te kullanım özelliği var. Burada tek tek nasıl erişeceğinizden bahsediyor. Burada Sass CSS falan var. Burada da şöyle kullanım mantığından falan bahsediyor. Bunları kullanabilirsiniz. Burada diğer özelliklerden bahsediyor. Disable butonuyla kullanımından bahsediyor. Diğer özellikleri var. Bunları kendiniz deneyebilirsiniz. Başka da burada anlatacağımız bir şey kalmadı. Show veya hide özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yani burada demin gösterdiğimiz gibi butona atayarak da işlem yaptırabilirsiniz. Başka da bunlar var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Bootstrap'ın kendi sitesinde ise yine aynı mantıkta burada kullanım mantığından bahsediyor. Nasıl yapacağınızdan bahsediyor. Kullanmanız gereken öz niteliklerden falan bahsediyor. Butonları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu kodu direkt alıp sayfanıza eklerseniz bütün Bootstrap'a erişebilirsiniz ya da kendiniz yazabilirsiniz. Ben şu an için o detaylara girmek istemedim.
Placement özelliğiyle de top bottom kullanarak da bu açılır tooltip'in konumunu değiştirebiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.